Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet AKIN konuşacak. Buyurun Sayın AKIN.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuya girmeden önce bugün maalesef Balıkesir'de değerli bir kardeşimizi şehit verdik. Değerli kardeşimiz uzman Mesut Demir'i de burada hepinizin huzurunda rahmetle anıyorum. Onun yanında yedi Haziran'dan bu yana şehit verdiğimiz on altıncı şehidimizi bugün maalesef ben olmadan ve bunun üzüntüsüyle buraya geldim. Çünkü özellikle şehitlerimizi yalnız bırakmamak için büyük bir çabayla hep o yanlarında olmak için mücadele ettik. Fakat bugün olmadı. Onun için burada üzüntümü paylaşmak istiyorum. İzninizle bu on altı kardeşimin ismini sizlere okumak istiyorum. Ömer Faruk Bol, Tuncay Küssen, Sercan Özkul, Mustafa Serin, Turgut Solak, Engin Balcı, Ramazan Konuş, Servet Ildız, Özcan Mutlu, Aycan Özdül, Atilla Kaya, Gökhan Bakır, Mehmet Kutlu, Hasan Talay, Ahmet Semerci ve son olarak da Sındırgılı Dedeler Mahallesi'nden hemşerimiz Mesut Demir.
Öyle mi? Ay, Allah rahmet eylesin.
Hepsini rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Bu terör belasından, P K K lanetinden kurtulmak için hepimize, hepimizden dua istiyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz on altı sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Japonya Hükümeti arasında Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin kurulmasına dair anlaşmasına istinaden grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisi ve yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Söz konusu anlaşmanın ülkemizin eğitim öğretim alanına katkı sağlayacağı ve Türkiye-Japonya ilişkilerini geliştireceği açıktır. Ancak kurulacak üniversitenin daha donanımlı mezunlar vermesi için da ve daha etkin faaliyet gösterebilmesi için bazı önerilerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anlaşmanın dil öğretimi başlıklı dördüncü maddesinde Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin eğitim dilinin İngilizce olacağı, Türkçe ve Japonca'nın da seçmeli ders olarak sağlanacağı ifade edilmiştir. Bu durum okulun Japon öğrencilerinin Türkçe, Türk öğrencilerinde Japonca öğrenmeden okuldan mezun olmalarına neden olabilir. Bu nedenle okula kayıtlı Türk öğrencilerinin zorunlu hazırlık sınıfında yeterli süre içerisinde Japonca öğrenmeleri ve öğretim süresi boyunca zorunlu Japonca dersleri almalarının Japon öğrencilerin ve aynı şekilde Türkçe öğrenerek okuldan mezun olmalarının sağlanmasının doğru olacağını düşünüyoruz.
Okulun İngilizce eğitim verecek olması anlaşılabilir bir uygulama. Ancak Japonca ve Türkçenin zorunlu olarak değil de seçmeli olarak okutulacak olması okulun ismi ve misyonuyla bağdaşmamaktadır. Ayrıca anlaşmanın beşinci, sekizinci ve onuncu maddeleri uyarınca üniversite rektörünün ve mütevelli heyeti başkanının atamaları Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından yapılacaktır. Kurulacak üniversitenin yürürlükteki yükseköğretim kanunlarından muaf olması, üniversite yönetiminin Türkiye'deki diğer üniversitelerden farklı bir şekilde oluşturulması ve akademik personelin yönetimde söz sahibi olmaması maalesef düşündürücüdür. Bu nedenle üniversite yönetiminin demokratik kurallara göre belirlenmesinin söz konusu kurumun işleyişi ve etkinliği açısından daha doğru olacağını Cumhuriyet Halk Partisi olarak değerlendiriyoruz. Okulda görevli akademisyenlerin okulun yönetiminde söz sahibi olmayacak olmaları, onların yerine Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bu kadar yetkili görevli olması, akademisyenlerin görevlerini yok saymasını da anlamak mümkün değildir. Antidemokratik zihniyet ve her yere hakim olma hırsı böylesine güzel bir imkanın etkisiz bir şekilde kullanılmasına neden olabilir diye düşünüyoruz. Değerli arkadaşlarım, unutulmamalıdır ki bilim şüphe duyma, sorgulama ve itiraz etme temelinde yükselir. Üniversite yönetimleri de bu temelin bir parçasıdır. Daha baştan itaatçi, biatçı bir yönetim kurmaya kalkarsanız bu üniversiteye istenen hedeflere ulaşmaktan alıkoyarsınız. Milli eğitimde başarısızlık üstüne başarısızlık rekorları kıran, bakana göre eğitim sistemini değiştiren ve en önemli konumuz olan eğitimi yapboza çeviren bir iktidarın Japonya ile birlikte bir üniversite kurması konusunda tekrar hatalar yapmaması için sizlere tavsiyelerimiz var ve dikkate almanızı sizlerden rica ediyoruz. Bu girişimin Japonya ile iyi ilişkilere vesile, vesile olmasını elbette diliyoruz. Ama dış politikada A K P'nin kötü durumu maalesef açık ve net olarak ortadadır. Bugün dost olduklarımız da yarın düşman olacağımıza dair siciliniz de maalesef ortada. O yüzden tavsiyelerimizi lütfen dikkate alın. Değerli arkadaşlarım, bir de bugün İsrail'le bir tazminat anlaşması gündeme gelecek. Bu anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tamamı sunulmayan bir çerçeve metnin sadece bir bölümüdür. Bu nedenle komisyonda da eksik bir tartışmaya şahit olduk ve bu tartışmayı hep beraber yürüttük. İsrail'in Türkiye'ye tazminat ödemediği ancak yirmi milyon doları sadece lütfettiği net olarak anlaşılmıştır.
İsrail bu anlaşmayla asıl amacı olan Mavi Marmara saldırısında görev alan vatandaşlarını Türkiye'deki hukuki ve cezai süreçten korumayı başarmıştır. Gazze ablukasının kaldırılmasına yönelik hiçbir ifadenin yer almadığı anlaşma, Türk dış politikasının ne kadar yanlış yönetildiğinin de bir örneği olarak maalesef tarih sayfalarında yerini alacaktır. Değerli arkadaşlarım, bakın iktidarınız boyunca maalesef sıfır sorun dediniz. Dış politikamız sıfır sorundan çok sorunlu, hatta tamamen sorunlu bir hale geldi. Lütfen kendinize bir öz eleştiri yapın. Sorumluluktan kaçmayın. Hatalarınızın bedelini milletimize ödetmeyin. Dış politikamızı ne hale getirdiğinizi görün. Her seferinde hatayı A K P yapıyor, herkes sizi kandırıyor, çileyi millet çekiyor. Onun için sizden millete daha fazla çile çektirmemenizi rica ediyorum. Bakın değerli milletvekili arkadaşlarım, geçen hafta biz Dışişleri Komisyonu'ndan oluşan bir heyetle Kanada'ya gittik. Heyette olan tüm parti temsilcilerine uyumlu çalışmalarımız için buradan da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Eğer bu uyum ve birliktelik dış politikada da her zaman uygulanıp Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyarıları ve partimizin tavsiyeleri dikkate alınsaydı, inanın şu an ülkemiz çok başka bir noktada olurdu. Çünkü dış politikadaki hedefimiz hepimizin ortak olmalı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası olan Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine taşımak ve Türkiye'yi dünyanın en itibarlı ülkesi haline getirmek. Hepimizin ortak hedefinin bu olması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Kanada'da yaptığımız görüşmelerde dış politikada ne durumda olduğumuzu bir kez daha tüm parti temsilcileriyle birlikte görmüş olduk. FETÖ örgütünü her yere yer, her yere yerleştirilmiş olduğunu da orada hep beraber maalesef görmüş olduk. Yerleştirilmiş diyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü düne kadar kol kola olduğunuz kişilerin gerçek yüzlerini, yüzlerinin farkına çok geç farkına varmış olmanız ve sorduklarında biz kandırıldık demeniz siyaset ve ciddiyet adına dış politikada asla sizi temizlemiyorlar. Gelin buradan ders alın, camiye, kışlaya, adliyeye siyaseti sokmayın. Değerli arkadaşlarım, ya orada yaptığımız görüşmelerde gerçekten çok acıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak büyük zorluk çektik. Hele hele bu ziyaretlerde Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına muhalefetsiz gidip FETÖ terör örgütünü anlatmaya kalksaydı inanacak kimseyi bulamayacaktı.
Her görüşmemizde bizlere, yani muhalefete dönüp siz ne düşünüyorsunuz diye hem bana hem de M H P'li arkadaşımıza dönüp sordular. Biz bu saldırı FETÖ terör örgütü tarafından A K P'ye değil tüm ülkemize, demokrasimize ve geleceğimize yapılmış alçak bir darbe girişimidir diye söyledik. Onun için değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikada düştüğü durumu orada yaşadık ve umuyoruz ve bekliyoruz ki inşallah bu şerden bir hayır doğacak. Siz de bunlardan inşallah iyi bir ders alacaksınız. Bakın, dış politikada o parti bu parti olmaz. Tek konu Türkiye Cumhuriyeti ve ülkemizin menfaatidir. Bu ziyaretlerde gördüğümüz maalesef dış politikadaki eksiklerin FETÖ terör örgütü tarafından doldurulmuş olması ve sizlerin de bunlara göz yummuş olmanızdır. Şimdi yapmamız gereken öncelikle ülkemizin dış politikadaki itibarını düzeltmek için el ele, kol kola, birlik beraberlik içinde olmak ve bu terör örgütlerini, FETÖ'yü, P K K'yı ve IŞİD şeytan üçgeninden hep birlikte kurtulmaktır. Milletimizin bir bütün olarak bizlere verdiği mücadele dersini biz de burada mecliste hep birlikte vermek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, ayrıca bu darbe girişiminin yarattığı ortamı ve iklimi A K P'nin kendi siyasi amaçları için, siyasi amaçları için fırsata çevirme gayretini de maalesef yanlış buluyoruz. on beş Temmuz'da yaşadıklarımız eğer bir fırsat olacaksa parlamenter demokrasimiz ve dış politikamızdaki hatalarımızı düzeltmek için bir fırsat olsun. Darbe girişimi laik cumhuriyetimize, demokrasimize ve özgürlüklerimize karşı yapılmıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasinin bütün kurum ve kuruluşlarıyla yaşamasından yanayız. Bu amaçla ana muhalefet partisi olarak bir siyasi mücadele veriyoruz. Hak ve özgürlüklerin güvencede olduğu, ayrımsız herkes için hukuk güvenliğinin sağlandığı bir Türkiye mücadelesi veriyoruz. Demokrasinin, halk, halk iradesinin ve hukuk ilkelerinin üzerinde hiçbir gücü veya vesayeti asla kabul etmiyoruz. Demokrasi ve özgürlüklere karşı girişilen bu darbeye demokratik alanın ve özgürlüklerin genişletilmesiyle hep birlikte yanıt verebiliriz. Bu yaşananlar laikliğin egemen olması, laik ve bilimsel eğitimin yeniden benimsenmesi, devlet kadrolarında liyakat sisteminin egemen olması için hepimiz için bir fırsat olsun. Kamu görevlileri benim adamlarımdan olsun anlayışının sonucunu ülke olarak on beş Temmuz'da çok öcü, çok üzücü olarak gördük ve yaşadık. Umuyorum Gereken dersleri aldık ve bundan sonra da ne cemaatleri ne siyaseti camiye de kışlaya da sokmayacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Akın.